Evet arkadaşlar, aracımız doksan dokuz model Ford Mondeo. Benzinli L P G'li. Aracımızda yine bir sıkıntı. Geçen Megane ikide bulduğumuz gibi bunda da e, geç çalışma, bazen çalışmama, bazen bir anda istop etme gibi arızaları vardı. Soketi bu durumda olduğunu keşfettik. Tabii ki gördüğünüz gibi bu soketin oturduğu yer bunun üzerine presli olduğu için şu telin bir tanesini çürütmüş arkadaşlar şaseden dolayı. Arabada yanacakmış, yani çok tehlikeli bir durum. Tabii bu sabit olduğu için e, bunun tamiratı yok. Biz de onun için komple orijinal malzeme aldık, taktık. Orası tamam. Soketimizi de aldık. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Aklınızda bulunsun. Eğer aracınızda yine çalışma gibi, çalışmama gibi e, istop ediyorsa ve e, yolda giderken hani bir yandaki istop ediyorsa, sabahleyin geç çalışma yapıyorsa, bazen de çalışmama yapıyorsa bunun sıkıntısı bu benzin soketi olabilir. Mutlaka buna göz atın, tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.